Zaman zaman işte gerçekle sanal gerçeği birbirine karıştıran çocuklarla gençlerin kimi sıkıntılarını kamuoyundan işte birçok haberden duyabiliyoruz.
Doğduğundan itibaren ekrana bağımlı kalan çocuklarda gerçeklik algısı değişiyor. Ekranda gördüğüyle dünyada gördüklerinin ayırdını yapamıyor.
Çocuklar, gençler anne babaları ile gerçek dünyadan çok sanal alemde yer almaya başladılar. Bu da şöyle bir şeye ulaşmaya başladı. Yani gençler ya da çocuklar sanal alemde yaşadıklarını normal, gerçeklikte yaşadıklarını anormal olarak kodlama, anlama ihtimali giderek artıyor.
Ergenlik çağındaki çocukların oynadığı oyunlarda şiddetin ve cinselliğin çok fazla olması gençleri olumsuz etkiliyor. Oyunlarda suç işlendiği zaman ilerleyebiliyor ve puan kazanılıyor.
Şimdi bakıyoruz, bazı bağımlılık gelişen çocuklar var. İnanın uyanık oldukları sürenin neredeyse tamamında bu mecralarda. Neredeyse hiçbir gerçek dostlukları, bağları, bağlantıları yok. Anne babalarıyla bile inanın artık yemeği bile beraber yemiyorlar. Çocuklar ekran başında, kendi odalarında, bilgisayarın başında yiyor. Sadece ekrandan koptukları anlar, işte uyudukları zamanlar ki o da 3-4 saat oluyor.